Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni PUBG Mobile Lite videosu karşınızdayım. Ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoyu bir like etmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Bu sizin bana en büyük destek olur. Arkadaşlar sonunda günlük 5 BC alma geri geldi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 5 BC almayı tekrardan oyununda artık iki tanesini izledim. Sonuncusunu videoda izlemeye karar verdim. Şu anda üçüncüsünü de izleyeceğim. Ve sizin karşınıza günlük 5 BC alacağım. O 5 saniyede oldu. Çok iyi. Bastık. Ve günün ilk 5 BC'sini aldık. Az önce 225 BC'miz var. Şu anda 230 BC'miz tamamlandı. Ha bunun bir de buradan da bu sandık ödüllerini zaten bunu biliyorsunuz eskiden. Şu anda günlük 5 BC geldi ve arkadaşlar Wina Pass almayanlar varsa şimdiden biriktirmeye başlasın. Ben ilk Wina Pass'ımı da bir sonraki Wina Pass'larımı da bu günlük 5 BC sayesinde aldım. Siz de alabilirsiniz. Şöyle bunun şerefine günün ilkini çarkı açalım. Lan bir dakika. Şöyle günün ilkini yapıştıralım. Hadi bakalım şöyle güzel bir şey çıkar mı? Hadi be. Neyse olsun, sağlık olsun. Bir de almıştım sanırım. Evet, 2'ye kaldım. Bir de giysi kuponum var. Şu bir de onu da açalım bakalım. Şanslı mı gelecek bu? Hadi inşallah çıkar. Klan. Hadi. Bastım. Allah belanı versin. Neyse bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz bu günlük 5 BC'yi gördünüz mü? Yani kimler bunu sevindi? Muhtemelen herkes çoğu sevinmiştir. Çünkü bunu kullanan çok iyiydim. Ben de sevindim. Ondan sonra günlük 5 BC almaya devam edeceğiz. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.